Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün karşınızda yeni bir metanın hani nasıl diyeyim ilk şeyleri atılıyor bugün açık ve net. Çünkü Irelia bayağıdır oynanmıyordu. Ya oynanmıyor dediğim oynanıyordu tabii ki tek dereceli ama profesyonel arada çok da tercih edilmiyordu. Sadece bazı eşleşmelerde. Şu an Irelia'ya bir değişiklik geldi ve inanılmaz güçlü olmuş arkadaşlar. Şu an analizini yaptığım kişi de Chovy. Chovy bu build'in, yani bu şu anki bu değişiklikteki Irelia'nın hani mucit mi denir artık ne denir bilmiyorum. Onlardan denebilir. Şimdi bakalım anlatacağım. Siz de şok olacaksınız. Kapı da çaldı. Video başladı. Gayet güzel bir şekilde. Şunu da söylemek istiyorum. Geçen videoda sizden beğeni istedim. İnanılmaz bir fark oldu. Yani 20 bin 25 bin izlenen videomda 1000 like varken 20-25 bin izlendiği video 3000 3500 beğeniye kadar gitmiş. Unutanlar için söylüyorum. Beğeni istemiyorum. Unutan kardeşlerim bu videoya beğeni atarsa sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Viego'ya karşı oynuyor. Viego biliyorsunuz ki orta koridorda çok fazla oynanan bir şampiyon son dönemde. Şimdi birinci seviyede mesela şu an Chovy, tamam mı adam? Adam mesela gidip nasıl diyeyim size, büyük ihtimal hani yetenek olarak bence en yetenekli orta koridorda ilk ikiye ilk üçe girer. Mesela adam tekli dereceli oynuyor. Yani tekli dereceli oynarken çoğu orta koridoru yenerim. Bunlar kim? Hayırdır falan diye tribe girer büyük ihtimal. Ama adam mesela atıyorum birinci seviyede rakibine mesela şu an ikinci seviye avantajını bırakmış durumda. Aynı zamanda şu an minyonlara falan dokunmuyor gördüğünüz gibi. Yani bu mesela bir şey. Yani adam kafasında diyor ki ben şu seviyede şu eşyada bu adamı yenerim. Buna göre oynamam gerekiyor deyip ona göre oynuyor ve bu çok zor bir şey. Çoğu oyuncu bunu yapamıyor diyebilirim. O yüzden bunu yapmak gerçekten iyi oyuncu olmanın en büyük şeylerinden bir tanesi. Hatta Türkiye'de Yasuo ve Irelia çok fazla oynandığı için Yasuo ve Irelia oynarken bunu yapmak daha da zor. Hani limitlerini bilmek tam olarak bu oluyor arkadaşlar. Şimdi 3. seviye oldu. Rakibi 2. seviyeyken hemen üstüne gidiyor. Rakibi 3. seviye oldu. Minyon avantajını falan kullanıyor. Şu an mesela rakibini bir tık hani minyonlardan uzak tutuyor. Çünkü minyon avantajı var. Stackleri de var. Artık bu arada Irelia 4 stack arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Bakın şurada göreceksiniz. İkinci yani ilk W fulleniyor arkadaşlar artık. Şimdi W'nun hasarına bakın. Minyonlara vurduğu Irelia'nın hasarına bakın. Sadece 3. seviyede 2 level W. Hasara bakın. Böyle bir hasar ben hayatımda görmedim. Hepsine tek atıyor ve ittiriyor. Direkt geri çıkıyor. Çok güzel bir şekilde çok fazla minyon kaçırmadan hemen üstüne dönüyor. Işınlanı var zaten. Hani W'nun hasarı inanılmaz fazla. Hemen bir bak. Burada savaş çıkıyor. Burada bir savaş çıkıyor. Şurayı göstereyim size. Burada üstüne dönüyor. Viego daha üstüne dönmedi. Şimdi burada bir Yampiri Yengeç savaşı çıkıyor. Alamıyor tabi. Diana'yı görür görmez arkaya ışından atıyor. Zaten orta koridora ışından kullanacak. Buraya atıyor ve Diana'ya burada sıkıştırıyorlar. Çok bir şey kazanmıyorlar. Olduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Sıçrasını falan Sıçrasını atmış zaten. Şimdi burada hani iyi gibi gözüküyor ama aslında çok iyi olmuyor. Neden? Çünkü Viego daha ışınlarını kullanmadı. Işınlarını kullanmayan Viego'ya karşı yarı canlı bir Irelia var. Viego şu an ışınlarını kullanıp buraya gelirse bir tık sıkıntı olabilir. W'su yok Viego'nun. Şöyle bir atladı. E'yi tutturdu. Üstüne atlasa kesemez miydi acaba? Büyük ihtimal kesemezdi. Burada atlamadıysa üstüne kesemezmiş. W'nun attığı hasara bakın arkadaşlar. Ya gerçekten bu normal bir şey değil. Hani hem hasar vuruyor W'su şu an hem de nasıl diyeyim size hasar azaltmayı da engelliyor. Yani hasar azaltma veriyor size. Evet, üstüne döndü hemen. Şuradaki totemin mantığını anlatayım. Buradaki totemi atmasının sebebi orta koridorların. Viego bu koridoru ittirdikten sonra bunu da ittirecek büyük ihtimal. Herhangi bir şekilde bu koridoru ittirdikten sonra alt koridora mı üst koridora mı gidiyor, üstüne mi dönüyor? Bunu görmek için, tracklemek için, takip etmek için yapılan bir hamle arkadaşlar bu. Bunu da belirtmiş olalım. Bakın yine W'sunu 3. seviye yaptı. W'su 3. seviye şu an Irelia'nın. Bu build bu arada ya bu bakın W attı. Yine bayağı bir hasar vuruyor. Böyle W fulllediğiniz zaman hasarınız inanılmaz fazla olmuyor. Bakın mesela burada hasar takasını neredeyse kaybediyor. Ama nasıl diyeyim size şey olmuş oluyor. Yalnız burada ne yapıyor Viego? Oo, W'ya tüm hasarı bak. Tüm hasarı W'ya aldı ve burada birebir skor almış oldu. Burayı Viego keseceğim diye tribe girip oynadı ama Irelia burada kazanan taraf oluyor. Çünkü W ile tüm yeteneklerin hasarını alıyor. Yine bir W geldi. Bir canı kalıyor neredeyse <laughs> minyonların. İnanılmaz bir ittirme gücü. Yani neredeyse bir kontrol büyücüsü gibi koridor ittirip aynı zamanda hasar yemiyor ve hasar çıkartıyor. Bozuk olan tarafı bu. Bu arada bu eşya diziliminde kan içen alınıyor arkadaşlar. Goredrinker alınıyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi 6. seviye oldu. Bakalım şimdi bu ultisiyle falan nasıl bir oyun sergileyecek göreceğiz. Irelia zaten Koreli orta koridorlar falan inanılmaz iyi Irelia oynuyor. Onu tartışmaya bile gerek yok. Ama bu Irelia oynamak için çok da iyi Irelia oynamanıza gerek yok gibi bir şey. Çünkü W fullüyorsunuz. Rahat rahat takılıyorsunuz. Yine bir W geldi. Baksanıza vurduğu hasara. Oo yalnız. Oo bir dakika. Ne diyeyim ki? Ben buna hiçbir şey demiyorum abi. Buna hiçbir şey demiyorum. Helal olsun yani. Bayağı iyi oynadı. Viego'nun ultisini aldı. Işınları falan yok. Farm da bayağı bir öne geçti. Ne dedim size? Koridor oynarken adam burada ikinci kule hasarını yememek için W basıyor. W ile dördüncü seviye W ile arkadakilere tek atıyor. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim. 7 levelde arkadaki minyonlara tek atan bir şey yok. League of Legends'ta böyle bir şey yok. İnanılmaz fazla. Şimdi biz ne demiştik? Mesela ilk 2 levelde iki seviyede falan koridor ittirme gücünü falan Viego'ya verip daha böyle Yavaş yavaş oynayan bir Chovy gördük. Ama sonradan ne yaptı mesela? Eşyalarını alıp W'sunu güçlendirince, pozisyon bulunca dümdüz rakibini 6. seviyede dümdüz dalıp öldürebiliyor. Bunu bekliyor. Gayet mantıklı bir şekilde. Şu an 2-0 oldu. Dakika 7'de 70 farmını yaptı. Şu an mesela atıyorum ilk başlarda koridoru kendi üstünde kabul ettiği için farm da kaçırmış olmuyor. Gayet güzel bir şekilde farm kesmeye devam ediyor. İkinci Q fullüyorsunuz bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Burada Viego'yu çok iyi tutturdu. W geldi. Oha! Irelia Diana'ya attığı hasara bak. Yuh. Şu an çok kontrollü bir orta koridor izliyoruz. Yani adam ne kadar güçlü hani olmasına rağmen gayet dikkatli oynuyor. E tutturdu. Dalacak mı? Bu arada çoğu Irelia oyuncusu ona dalmıştı. Çok ciddi söylüyorum size. Çoğu dalmıştı. Ama burada riske atmıyor. Çünkü ne gerek var? Şu an Viego'yu kesmesi hani çok da gerekmiyor. Tam doğru pozisyonda rakibini öldürmesi gerekiyor. Yani rakibine dalması gerekiyor. Çünkü kendisinin ölmesi ve Viego'nun ölmesi çok da worth olmuyor. Çünkü buraya kadar altını var Irelia'da. Jinx'ten bir ulti geldi orada. Ne yapıyorsun Viego? Oy, bekledi bekledi gördüğünüz gibi. Yine tam doğru zamanda. Hani cidden çok garip ya. Bu kadar kontrollü oynayıp bu kadar iyi nasıl oynanabiliyor ki oyunda? Diana geldi. W bayağı iyi kullandı yine. Ay, Q'su bozuldu galiba. Kaçtı. Diana gelecek mi? Diana kovalamıyor. Thresh kovalayacak. Lantern attı. E. Manası yok. Manası yok. E attı. Oy, Nautilus da gelmiş. 4-0 oldu. Dakika 9.30'da 94 milyona ulaştı. Yani arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Şu an bu Irelia'nın oynanışı eski Irelia'dan bence erken oyunda veya koridorda daha kolay. W fulllediğiniz için. Bu arada ışından geliyor orta koridora. W fulllediğiniz için daha kolay. Ama yani bunu kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle oynamanız lazım. Çünkü bir sonraki yamada nerf geliyor arkadaşlar. Şimdiden duyuruldu. Çünkü inanılmaz güçlü bir şey. Yalnız burada bir takas kaybetti. W'yu atıyor. Oha! W'nun hasara bak. Ve kuleden yediği hasarı da azaltıyor biliyorsunuz. Ay, orada Q'yu atamadı. Q'su yenilenmedi. Kule altı yapacak mı diye bakıyorum. E tutmadı. O yüzden kule altı büyük ihtimal iptal. Mesela minyon dalgası gelir gelmez bir koysa W dümdüz tüm minyon dalgasını öldürecek. Ama W'sunu böyle şeyler için kullanmasına gerek yok. Zaten koridoru istediği gibi istediği zaman ittiriyor. Şu an yine bir kule altı pozisyonu doğacak büyük ihtimal. E tutturdu. Giriyor. Aa, ilk kaçan skill bu oldu herhalde. Kule bu hasarını yine W kullanıyor. Oo, burayı bayağı kötü oynadı. Burası kötüymüş bir tık.
Bir W geliyor. Yine minyon dalgasına bir tek. Bir ego ışından atıyor. Bak burada hop. Burayı izlemiştim. O bir minyonu bile adam almak için E'yi kullanıyor. Bir minyon dahi kaçırmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Dakika 12, 125 minyon, 4-0. Kaniçeni bitti. Ninja tabisi bitti. Yanında Yakut kristali var. İnanılmaz güçlü bir Irelia'mız var şu an önümüzde. Yani mantığı umarım hepiniz anlamışsınızdır. O W'nun kullanımı çok önemli. Bunu tekrar ve tekrar söyleyeyim. Oradan Nautilus geldi. Diana'dan efsane bir ulti ama orada hasarından Irelia çıkıyor. W'nun kullanımı önemli. Neden önemli? Hasara basmanız lazım. Yani rakibin o hasar vurdu. Mesela Syndra var karşınızda. Syndra ulti atıyor. Syndra ultisine basmanız lazım. Atıyorum. Ya bu tarz şeyleri yaparsanız o W yeteneği gerçekten size inanılmaz bir şey kazandıracaktır. Rumble'ın ultiye. Bu arada çok az hasar vuruyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama mesela o diğer Irelia mesela bu kadar güçlüyken direkt yok eder. Ama bu Irelia biraz daha yavaş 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 oynayıp yavaş yavaş skor almasını sağlayan bir şey. Bak Nautilus'a bak. Oy, Nautilus hemen kendi takım arkadaşına kaçıyor. Varus beni keserse ölsün diye. Ve burada 6-0 1'e geliyor Irelia. Hemen koridoru ittiriyor. Yine orta koridora atılan bir totem. Bu zaten artık herkesin bildiği totemler. Her aldığınız kulenin tam üstüne veya yanına totem atarsanız hani rakip hakkında bayağı bir bilginiz olmuş oluyor arkadaşlar. İki tane pembe totemini de aldı. Hemen koridoru ittiriyor. Şu an bu koridoru ittirdikten sonra hani bakalım yan koridora gidiyor. Jinx ile Nautilus orta koridora gitmek istiyor çünkü. Zaten biliyorsunuz tüm videolarımda olan olay W basıyor. W'ye bak, tek atıyor dümdüz. Dümdüz tek atıyor. 1 minyon dalgası daha ilerliyor şu an. Kendi takım arkadaşları orta koridorda savaşıyor. Bu arada ben bu maçı Chovy'nin ekranından izledim. O yüzden az çok fikir sahibiyim maç için. Chovy'nin ekranında izlerken mesela Faker sürekli F1 F2 falan böyle sürekli basıyor ya. Chovy öyle kullanmıyor oyun oynarken. Hani daha böyle kendi kamerasında oynuyor. Hani sabit kamera tarzı. Tabii öyle değil ama hani Faker'a özel bir şey galiba o Faker'ın yaptığı o F1 F2 muhabbeti. Bu arada ikinci kuleler yeni metada daha çok altın veriyor arkadaşlar. Şimdi kule düştüğünde gelen altını göreceksiniz zaten. O minyonun da ölmesini bekliyor. 325 altın Jinx'te olduğu için 325-325 bölüştüler. Bayağı bir fazla altın geliyor ikinci kulelerden şu an. Jinx de yandan bazukayla bir tane otomatik atak. Otomatik atak ne ya? Otomatik saldırı yaptığı için alıyor oradaki altını. Sterak da bitti. Yani bu şu an normal dövüşçü build'i yapıyorsunuz. Mahvolmuşlar falan alınmıyor. Ben görmedim alındığını bu yeni Irelia'da. Ama yani Sterak falan böyle set build'i gibi bir şey düşünebilirsiniz. 6-0-2'ye geldi. Takımı da fena değil bu arada Chovy'nin. Ama bizim için maçı kazanması önemli değil. Bizim için burada önemli olan Irelia'nın oynanışı, Irelia'nın yeni hali. Tüm olay bu. Zaten burada büyük ihtimal maç bitiyor. Yalnız minyon kalmadı. Biter mi bilmiyorum.
Aynen, burada maç bitiyor büyük ihtimal. Irelia bir hook yedi. Ölecek mi lan? Yok, ölmedi. Oy Jinx. Oy tamam. Jinx ultin yok mu lan? Jinx'in ultisi olsa bir şeyler çıkartırmış oradan. Tamam oğlum, bitirin ya, kaşınmayın. Neyse, burada maç bitti olarak sayalım. Arkadaşlar yeni Irelia böyle. Yani açık ve ne söyleyeyim. Zaten uzayan oyunda bu maç bence çok ideal bir maçtı. Neden? Uzayan oyundaki Irelia zaten eski Irelia neredeyse aynı. Bizim için koridor aşaması önemliydi. Koridor aşamasında da oynanışı gördük. Dakika 18'de 190 farm. W'nun gücünü kendiniz gördünüz. Yani oynayın, elonuzu kasın derim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Cansınız. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.